Aşağıdakilerden hangisi periyodik tablonun sağladığı avantajlardan biri sayılmaz diye sorulmuş. E, parçayı okuyacak olursak periyodik cetvelin oluşturulma amacı gereği bazı özellikler periyodik olarak artar ya da azalır. Bu özelliklere periyodik özellikler denir. Baş grup elementleri dikkate alındığında periyodik özelliklerdeki genel değişim şemada gösterilmiştir diye bilgi verilmiş. A şıkkına baktığımızda atom numarası elementin temel özelliği olarak alması demiş. Şimdi atom numarası için şunu söyleyebiliriz. Periyodik tabloda aşağı doğru ve sağa doğru gidildikçe atom numarası artar demiştik. Dolayısıyla elementin karakteristik özelliğini gösterecektir. Bu ifade doğrudur. B şıkkına bakarsak periyodik özelliklerin düzenli aralıklarla kademeli olarak değişmesi. Evet, periyodik özelliklere bakacak olursak değerlik elektronun sağa doğru birer birer artmış. Elektronegatiflik yine aynı şekilde artış göstermiş. İyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi de artış göstermiş. Bu şu anlama gelir. Periyodik özellikler düzenli aralıklarla kademeli olarak değişiyordur. Doğrudur. C şıkkına baktığımızda anlamayı ve hatırlamayı kolaylaştırması. Yine şu şekilde düşünebilirsiniz. Karakter olarak baktığımızda ametal karakterler sağa doğru, yani ametallere gidildikçe, metaller de sola doğru, metallere doğru gidildikçe karakterleri artar. Bu tamamen hem metalleri hem de ametalleri anlamaya yönelik bir kolaylık şeklinde düşünebiliriz. D şıkkına baktığımızda ametal olan hidrojenin alkali metaller grubundaki konumu demiş. Burada herhangi bir elementin hangi grupta yer aldığına dair herhangi bir açıklama yapılmamış. Sadece periyodik cetvelde değişen özelliklerin hangi tarafa doğru gidildikçe artacağını ya da azalacağı gösterildiği için bunu çıkaramayız. Yani cevabımız D şıkkı olur. E şıkkına baktığımızda aynı gruptaki elementlerin neden benzer, farklı gruptaki elementlerin neden farklı özellik taşıdığını açıklaması demiş. Aynı periyotta bulunan elementlerde sağa doğru gidildikçe katman sayısının arttığı, aynı grupta da değerlik elektron sayısının aynı kaldığı söylenerek aslında aynı gruptaki elementlerin benzer özellik gösterdiğini, farklı gruptaki elementlerin de birbirinden farklı özellik taşıdığını açıklamıştır. Bu öncülümüz de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Periyodik cetvelin bir kesitinde X, Y, Z ve T elementlerinin konumları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T element atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda atom çapı en büyük olan X'tir demiş. Periyodik cetvelde aşağı ve sola doğru gidildikçe atomun çapı artar.
Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Tabloyu incelediğimizde en solda ve en aşağıda olan X'in atom çapı en fazla olacaktır. Bu ifade doğrudur. ikiye baktığımızda değerlik elektron sayısı en büyük olan T'dir demiş. Periyodik cetvelde değerlik elektron sayısı biz genelde sağa doğru artar deriz. Ancak aynı grupta değerlik elektron sayısı zaten değişmeyecektir. Buraya dikkat. Sağa doğru değerlik elektron sayısı genelde artar diyoruz. Ancak aynı grupta değişmez dedik. T için şunu söyleyebiliriz. T'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci periyot soy gazı olan helyumdur ve helyumun değerlik elektron sayısı ikidir. Bundan dolayı değerlik elektron sayısı en büyük değildir. Ondan büyük olan mesela buradaki üç A grubunda bulunan Z elementi vardır. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış olmuş. üçe baktığımızda Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi Y'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyük demiş. Z üç A grubunda, Y ise iki A grubundadır. Periyodik cetvelde sağa doğru genelde, genelde iyonlaşma enerjisi artar deriz. Ama istisnalarımız vardır. Bunlardan birisi üç A ile iki A arasındadır. Küresel simetri özellik gösterirler. iki A'nın dağılımı S iki ile sonlandığı için ekstra kararlılık kazanır. Biz bu olaya küresel simetri deriz ve iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan daha büyük olur. Dolayısıyla Z'nin değil Y'nin daha fazla olması gerekir. Bu ifade de yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Bir elektron çekirdekten ne kadar uzaksa koparılması o kadar kolay olur. Başka bir deyişle iyonlaşma enerjisi atom yarıçapının bir fonksiyonudur. Aşağıdaki grafikte baş grup elementlerinin birinci iyonlaşma enerjileri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. İlk ifadeye baktığımızda bir grup boyunca aşağı doğru inildikçe elektron verme kolaylaşır demiş. E şunu söyleyelim, aşağı doğru inildikçe iyonlaşma enerjisinde azalma olur. Bu da bir grup boyunca aşağı doğru inildiğinde elektron vermenin kolaylaşacağı anlamına gelir. Bu ifade doğrudur. İkiye baktığımızda ikinci periyotta azot elementi kararlı yapısı nedeniyle oksijen elementinden daha zor elektron verir demiş. İkinci periyotta azot elementi beş A grubundadır. Oksijen de altı A grubundadır. Azot oksijene göre daha kararlı olduğu için daha zor elektron verir demiş. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi biz genelde artar deriz. Genelde artar deriz. Ancak bazı istisnalarımız vardı. Bunlardan birisi beş A ile altı A arasındaki e, küresel simetri özelliğinden dolayı atoma ekstra kararlılık kazandırıyordu ve bu sayede azotun iyonlaşma enerjisi oksijenin iyonlaşma enerjisinden daha fazla oluyordu. Yani bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Azot küresel simetri özelliğinden dolayı oksijene göre daha zor elektron verecektir. Bu ifade de doğru olur.
Üçüncü ifadeye baktığımda soy gazlar kendi periyodunun atom çapı en büyük elementleridir. Soy gazlar sekiz A grubunda bulunurlar ama soy gazların iyonlaşma enerjilerinden bahsedilir. Hatta iyonlaşma enerjileri en fazladır. Ancak atom çaplarından bahsedilmez. Çapları yok kabul edilir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Bir atomun kolay kopan elektronları değerlik elektronlarıdır. Değerlik elektronları A gruplarında grup numarasını verir. Yanda berilyum elementinin ilk üç iyonlaşma enerjisi verilmiştir. İlk iki elektron düşük enerjiyle koparıldığı için değerlik elektrondur. İkinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri arasındaki ani sıçrama üçüncü elektronun değerlik elektron değil alt katman elektronu olduğunu gösterir. Yani berilyum iki A grubundadır. Ani artış bir önceki değerin yaklaşık dört katına ya da daha fazlasına çıkmasıdır. Tabloda üçüncü periyot elementi olan X'in ilk altı iyonlaşma enerjisi değeri verilmiştir. Buna göre X atomun atom numarası aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi bize açıklama kısmında şundan bahsedilmiş. İki iyonlaşma enerjisi arasındaki farka bakacağız ve bu fark üç buçuk katın üzerine, yani yaklaşık dört katının çıktığında atomun grup numarasını belirlemeye çalışacağız. Şimdi bize verilen tabloyu incelersek bir ile iki arasında üç buçuk kat göremiyoruz. Yine iki ile üç arasında büyük bir sıçrayış göremedik. üç ile dört arasında yine ciddi anlamda bir fark göremiyoruz. dört ile beş arasında yine aynı şekilde çok ciddi bir fark göremiyoruz ama beş ile altı arasında ciddi anlamda bir fark görebiliyoruz. altı bin iki yüz yetmiş sekizden yirmi iki bin iki yüz otuza çıkmış. Yani yaklaşık üç buçuk katın üzerine çıktığı için atom beş ile altı arasında bu sıçrayışı yaptığı için atomun grup numarası beş A'dır diyoruz. Dolayısıyla grup numarasını bulduğumuza göre artık e, atomun numarasını tespit edebiliriz. Sodyum on bir'dir, proton sayısı iki sekiz bir yani on bir bir A'dır. on iki iki sekiz iki iki A'dır, olmadı. on üç iki sekiz üç üç A'dır, olmadı. on dört iki sekiz dört dört A'dır, olmadı. iki sekiz beş on beş'tir, yani atom beş A'dadır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Elektronegatiflik bir atomun bağ elektronlarını ya da elektron yoğunluğunu çekme eğilimi tanımlayan bir kavramdır. Aşağıda molekül modellerinde bağ elektronları yoğunluğunun iki atom arasında dağılımı gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda elektronegatifliği aynı olan atomlar bağ elektronlarını eşit şekilde çekerler demiş. Şöyle düşünelim, iki tane hidrojen atomu düşündüğünüzde ikisi de eş, aynı atom olduğu için eşit çekim olacaktır. Yani bağ elektronlara eşit çekilecektir. Bu ifade doğrudur.
İkiye baktığımızda klor elementi hidrojen elementinden daha elektronegatiftir. Evet, hidrojen klor molekülüne baktığınızda klor daha elektronegatif olduğu için yük yoğunluğu klor etrafında daha çok toplanmıştır. Bu da klorun elektronegatifliğinin büyük olduğu anlamına gelecektir. Doğrudur. Üçe baktığımızda bağ elektronlara daha elektronegatif atom tarafından daha çok çekilir. Evet, elektronegatifliği fazla olan atom daha çok elektronları çekmek ister ve böylece yapıyı polar hale getirmeye çalışır. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafikte bir X atomunun ilk beş iyonlaşma enerjisi değeri verilmiştir. Grafiğe göre X elementi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi e, iyonlaşma enerjisi tablolu ya da grafikli sorularında iki iyonlaşma enerjisindeki farka bakacağız ve bu fark üç buçuk katın üzerine çıktığı an atomun grup numarasını belirleyeceğiz. Dolayısıyla en büyük sıçrayışı görmemiz gerekiyor. Baktığımızda iki bin yedi yüz kırk dörtten on bir bin beş yüz seksene üç buçuk katın çok çok üzerine çıkmış. Dolayısıyla şuraya birinci iyonlaşma enerjisi, şuraya ikinci iyonlaşma enerjisi, şuraya da üçüncü iyonlaşma enerjisi dersek burası da dördüncü iyonlaşma enerjisi, burası da beşinci iyonlaşma enerjisi olacaktır. Dolayısıyla en büyük sıçrayış üç ile dört arasında olduğu için atomun grup numarası, tekrar söylüyorum, sıçrayış üçüncü ile dördüncü iyonlaşma enerjisi arasında olursa atomun grup numarası üç A olacaktır. Sodyum iki, sekiz, bir, bir A'dadır. Olmaz. Magnezyum iki, sekiz, iki, iki A'dadır. Olmaz. Alüminyum iki, sekiz, üç, üç A'dadır. Evet, sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Karbon iki, dört, dört A'dadır. Olmaz. Azot da iki, beş, beş A'dadır. Olmaz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafikte ikinci periyot elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerinin atom numaralarıyla değişimi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda atom çapı en küçük olan T elementidir demiş. Şimdi iyonlaşma enerjisi tablolu sorularında en iyonlaşma enerjisi düşük olan elementin grubu bir A'dır. Dolayısıyla K'ya bir A dediğimizde L iki A, M üç A olacaktır. Çünkü biliyoruz ki iki A ile üç A arasında küresel simetriden dolayı iyonlaşma enerjisinde bir değişme vardı. Azot şey, N ile gösterilen dört A, X beş A, Y altı A, Z yedi A ve T de sekiz A grubu olacaktır. Yine aynı durum beş A ile altı A arasında da vardır. Hatta iyonlaşma enerjisini şöyle sıralarsak en fazla sekiz A, sonra yedi A, sonra beş A, altı A, dört A, iki A, üç A ve bir A şeklinde devam ediyordu. Sadece tekrar söylüyorum, beş A ile altı A bir de iki A ile üç A arasında bu iki yerde küresel simetriden dolayı bir değişkenlik gösteriyordu. Şimdi birinci ifadeye tekrar baktığımızda atom çapı en küçük T elementi demiş. T elementi sekiz A'dır ve bu ikinci periyotta bulunduğu da söyleniyor. Soy gazlarda çaptan bahsedilmez. Yani çapları yok kabul edilir. Bundan dolayı birinci ifade yanlış olmuş. İkiye baktığımızda K bir A, M iki A grubudur. Evet, K'nın bir A'da, M'nin de iki A değil üç A'da olduğunu biliyoruz. Yani K için doğru belki ama M için yanlış olmuş. üçe baktığımızda X beş A grubunda yer alır. Evet, beş A ile altı arasında burada bir e, küresel simetriden dolayı değişkenlik gösterdiğini söylemiştik. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.